Gençler, e, Savaş Cebeci ve e, Kaan Kazgan tekrar bir rövanş maçı yapsalar sizce kim kazanır? Bence gerçekten Savaş Cebeci alır abi. Bak Kaan Kazgan, bak gençler, habersizce daldı abi. İlk hamleyi yaptı ama haber vermedi. O yüzden e, gafil avlandı Savaş Cebeci. Bence Savaş Cebeci alır. Ya çünkü e, Savaş Cebeci bunu ringe çağırdı. Bu ringe gelmedi ve ondan sonra bir anda atlayınca abi bacaklara adamı devirdi. Ondan sonra e, boyun kilidi falan, kolunu falan tuttu. Adam vuramadı. Ya bence rövanş maçında şey alır, Savaş Cebeci alır. Gençler, gerçekten etiket atın Twitter'a, Twitter'a işte ne bileyim Savaş Cebeci'ye falan yazın, rövanş yapsınlar ki garanti alır bak. Net. Evet gençler, böyle kısa kısa videolar atacağım artık. <laughs> Biz de primimizi yapalım oğlum, amına koyayım, millet az mı prim yaptı lan? Ufak tefek de biz yapak. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Gençler, Vine'lar gelecek, ne bileyim oyun videoları gelecek. Bir askerlik mevzusu var. Onu başımızdan atalım. Bir altı ay aranızda olamayacağım. Sizleri seviyorum.